Maçtan önce bu benim dördüncü maçım, üçüncü defansmanız. Ee, geçen hafta ki Bodrum galibiyetinden sonra ben biliyordum bulutların üzerine gezmemize gerek yok çünkü uzun birlik oynuyoruz. O yüzden Bandırma maçının ne derece zorlu olduğunu biliyordum. Ee, beşli bir defansa karşı e, pozisyona girmek açıkçası çok kolay bir şey değil. E, bugün istediklerimizi yapamadık işin açıkçası. Ee, sorumluluk e, benim. Bu takımı hazırlayan benim. Ee, o yüzden oyuncularım ben geldiğimden beri müthiş bir özveri gösterdiler. Ama e, bugünkü maça gelecek olursak en azından rakip kadar istemezseniz e, maçları kazanamazsınız. O yüzden bugün isteyen taraf daha çok isteyen yani oyun genelinde çok pozisyon yok ama e, ikili mücadelelerde Biraz daha e, ikili mücadeleleri kazanabilirdik. Mustafa Hoca'ya çok teşekkür ediyorum. Beni dün e, ter antrenmanında sahada karşıladı. Hakem Triosu'na teşekkür ediyorum. Dediğim gibi lig oynuyoruz. Bugün bir mağlubiyet var. Ortada. Önümüzdeki maçlara en ön iyi şekilde hazırlanıp, bolu sıkılıp, sezon sonunda hak ettiği yere taşıyacağız. Öncelikle <laughs> Bir önceki aradan sonra 3-4 tane beraberliğimiz vardı. Bugün kendi sahamızda kazanmak istiyorduk ama tabii ki Bolu da ligin iyi takımlarından biri. Geçen çok hafta kendi sahalarında 3-0 kazanarak geldiler ve orijinal santra oynuyorlar. Ön tarafta çok hareketli, farklı bir oyun modelleri var. Çok gezerek ve hareketli oynuyorlar. Yani bugün önemli bir maç kazandık. E, maça baktığımızda enerji anlamında, duruş anlamında, savunma duruşu anlamında maç boyunca iyiydik ama ilk yarıda enerji anlamında e, çok iyi değildik. Yani bir türlü enerjimizi, coşkumuzu oyuna katamadık. Tabii böyle mevsimde hava değişiklikleri de çok oluyor. Van'da çalışık olmadığı bir sıcak vardı bugün. Devreden çıktıktan sonra ikinci yarı bir ara 10 dakika bir bulutlandı ama o arada da biz de iyi oynadık. Yani 10 dakikayı ofansif anlamda maça baktığımızda ikinci yarı'nın ofansif anlamda bir 10 dakikası iyi oynadık. O arada da golü bulduk ve kazanmasını bildik. Ve savunma anlamında son haftalarda güzel işler yapıyoruz. Bugün de bize maçı kazandıran aslında savunma duruşumuz oldu.